Şimdi burada köpeklerim için hazırladığım kuru mama ve domatesli makarna vardı. Onu ekmekle karıştırdım. Yememişlerdi kuru mamayı. Bir bardak un serpeceğim. Son vurgunu da birazdan yapacağız. Şimdi biraz kalsın böyle. Evet. Suyu ekledim. Güzel oldu. Şimdi içinde et falan yok. Çünkü içindeki kuru mama zaten iki farklı kuru mama var. Kuru mamaların içinde besin değerleri var zaten. Bugünlük bunu yiyecekler ama yarın yiyecekleri zaman hem bunun içine eklediğim bu su. İşte bu. İşte bu. Etli böyle kemikler kasabımız ayırıyor. Birazcık da makarna koydum içine. Bu da yarınki yiyecekleri. Hatta birer tane sonradan veririm oynamaları için öylesine. Ama önce bunu yemeleri lazım. Bunu ikiye böleceğim şimdi. Un da koymuştum içine. Güzel, güzel bir şey yani. Köpek için bence çok güzel. Bihter'inkini de verdim. Cesur da orada yiyor kendininkine. Cesur'u şimdilik geçici olarak öyle bir su tankının parçasını aldık. Çünkü kulübesinin yerini değiştireceğiz. Yanına alacağız Bihter'i. Bihter'i de kafese aldım çünkü yakında bir, yakında dedim yine bir bayağı bir var da çiftleştiği zaman işte yavrularıyla rahat olabilmesi için daha da bu düzenlenecek, yani altına beton falan atmayı düşünüyoruz. Ye kızım yemeği. Az önce dış parazit damlalarını yaptım. Çünkü Cesur'da iki tane, üç tane kene gördüm. Galiba mevsimi geldi onun da. Bihter'inkini de yaptım şimdiden. Ama Bihter'in daha taranması gerekiyor. Bakın bunların hepsi gidecek. Temizleyeceğim. Sonra bir daha dış parazitlerini yapacağım. Daha yaptım onları. Kızım, güzel mi tadı? Bihter'im. Bihter'im.
Evet. Yemekten sonraki öyle atıştırmalık için de şey verdim. Yarın vereceğim etlerden, etli kemiklerden birer parça. Şimdi Bihter'e su verip biraz dışarı salacağım. Cesur'u salmayacağım. Çünkü Cesur çok yorgun zaten. Üç gün kamptaydı benimle. Orada çok koşturdu. Gel kızım. Kızım. Cesur avlasın artık. O çok gezdi. Değil mi kızım? Değil mi Bihter'im? Maşallah. Maşallah deyin gençler. Bu ne ya? Kızım. on beş dakika buralarda dolanacak işte. Çünkü Cesur çok yorgun aslında. Şimdi çıkmak istese de yorgun. E bir de Bihter'le bir araya getirmek istemiyorum. Çünkü Bihter'in kızgınlık dönemini tam kavrayamadım. Bilmediğim için de yani internette okuduğum hiçbir belirti olmadı ama yani tahmin etmediğimiz şeyler oldu yani. Şimdi de bakalım. Bihter'in karnı biraz şişiyor bana. Bir de sanki ne bileyim ya. Onun için bir video daha yapacağım böyle. Uzun uzun konuşacağım. Ya da ne olacağını göreceğim. Bu inşallah hamile falan değildir köpeğim. Cesur tarafından yani. İstemiyorum çünkü sözlüsü var. Yine Cesur'un havlamalarına babam dayanamayıp salmış. Tabii ben söylemedim onlara. Yine benim de suçum var. İyi oynasınlar, güreşsinler bari biraz. Başladılar zaten hemen. Hemen bir üstü bak. Cesur zaten belli amacı. Cesur'un amacı belli zaten.